Herkese merhabalar oyuncular, oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün Cem'le Clash of Clans oynuyoruz'un yeni bölümünde ilerleyeceğiz. Şimdi Cem, en son bıraktığın yere oranla bayağı bir ilerlemişsin.
Ee, ben bayağı ilerledim.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Yani biz sanırım yanlış hatırlamıyorsam altı level falandık. Bıraktığımızda ben on altıya kadar geldim. Ee, köy binamı şu anda yükseltiyorum. Bir-
Bu arada arada Happy Top'u bir hafta sonu geçti. Adam nasıl çılgınca sardıysa ee, devam ediyor. Ee, şimdi taş almışsın. Onu görüyorum.
Evet, e, arkadaşlar için, sizin için hiç paraya acımadım. altı bin beş yüz taş aldım.
Abi istersen inşaatçı basalım o zaman sana. Şimdi inşaatçı biraz süreci hızlandırmak için lazım olacak.
O zaman aynen. Şöyle şuradan dükkandan neredeydi?
Yes.
Savunmada.
Aslında nerede bilmiyorum ya. O kadar süre oldu ki.
Ha, ş- burada.
Hah, almayalım. beş. Onu al abi bir tane. Bir tane daha al.
Bir tane daha alalım.
Aynen yani e, dört tane şimdilik yeter. Beşinciyi alacaksak sonra alırız. Tamam mı? Bence şuraya biraz daha sola. Hemen bir altına. Süper. Oraya bence al. Evet. Süper. Şimdi bizim kaç tane? E, dört tane inşaatçımız var. Öncelikle şimdi e, biraz asker şeyini hızlandırmak için şunların ikisine bas abi. Bunların hepsini arttır. Onu arttır. Diğerini de arttır. Ee, aa dur dur yükseltme.
Hop. Bu daha leveli level'ı küçük olduğu için. Şunları bitirelim mi?
Ha yok bitirme abi. Yani yüz yirmi sekiz aslına bakarsan az değil. <laughs> Öncelikle asker basmaya gel. Tamam mı? Şuradan asker bas. Hızlandır. Oradan full barbara bas. Diğer taraftan da full okçuya bas. Sonra yeni bir savaşa doğru gidelim.
Zaten şu anda e, şeyim dolu benim.
İki tane aynen. iki tane inşaatçımız var şu an kullanabileceğimiz zaten.
Kampım dolu. Evet.
Ee, belediye binasını erken mi basmışsın diye bakacağız. Mesela hava savunmasını basmadan belediye binasını basman hoş olmamış mesela. Örnek veriyorum.
Hmm. Basalım. Hava savunması basalım hemen o zaman bir tane.
Aynen. Dur şimdi acele etme. İki tane var elimizde, daha yüksek şeylere basalım ki oyunu daha hızlı oynayalım.
Tamam.
İstersen kapat. İstersen şimdi bir savaşa gidelim biz seninle yavaştan.
Tamam. Şöyle saldırı diyelim. Ben bugün de iki tane yapmışım savaş. Ee, bu arada hemen ben resmi de burada ekranda görüyorsunuz. Ee, benim bu kadar hızlı büyümeme sebep olan da kasamın yetmeyeceği kadar birisini bir vurguna uğrattım.
Geç geç bunu.
Hatta Onur'a gönderdim o resmi. Siz de şu an görüyorsunuz. Yani kasam yüz on bin falandı. yüz elli bin altınına çöktüm adamın.
Ya bu, bu seviyelerde oluyor abi. İleri ileri ya. Ben sana söyleyeceğim dur diye. Şöyle güzel bir yirmi otuz binden aşağı saldırmamayı planlıyorum, öyle söyleyeyim. Ee, peki oyunu genel olarak nasıl buldun?
Oyun güzel, fena değil. Yani benim çok çok böyle gönülden bağlanabileceğim türden bir oyun olmasa da bayağı oyun vakit yediren bir oyun. Hani <laughs>
Şimdi Cem'e yavaştan klan da kuracağız bu arada. Onu da söyleyeyim. O da zaten hani biraz daha oyunu eğlenceli kılan şeylerden bir tanesi. Öyle söyleyeyim. Ee, çünkü biraz daha interaktifleşiyor oyun. Artık insanlarla konuşup asker isteyip asker al- geç geç. Asker isteyip asker alabilince oyun daha eğlenceli bir hal alıyor. Devam abi. Ben sana söyleyeceğim. Dur o şeye kadar sen yardır. Dur diyene kadar sen yardır istersen.
Ee, geç.
Niye ya? Fena değil.
Geç geç geç.
Öyle dal ya.
Geç.
Neyini beğenmedin ya?
Ee, az. Yani daha fazla olabilir. Çünkü böyle seviyelerde arıyorsun, tamam mı? Bekliyorsun, bekliyorsun, bekliyorsun. Birden karşına inanılmaz bir şey çıkıyor.
İşte benim yüz elli bin, iki yüz bin çıkmış gibi.
Ha, onun gibi. Biz aslında bir yerde onu arıyoruz. Geç sen geç. Ben sana söyleyeceğim. Bir yerde aslına bakarsan onu arıyoruz.
Aslında benim de öyleydi. Düne kadar
Bak mesela fena değil. Şimdi ama duvar kırıcımız olmadığı için buraya girmek kısmen daha zor. Geç bunu abi.
işte şeyi bitir, bitirirsek eğer e, benim e, bombacı çıkacak.
Duvar kırıcı mı çıkacak diyorsun? Aha, bak bu güzel. Ve çoğu da dışarıda. Şimdi bak. Ee, bak dışarıda olduğunda şuradan anlıyorsun, tamam mı?
Uuu güzel.
Şimdi şuraya abi bir şerit halinde şöyle geniş bir şekilde bırak, tamam mı?
Evet şunlar.
Tamam, aşağı doğru indir. Tamam. Bir de kaldığı yerden daha. Hemen arkasından okçuları da öyle ver abi. Tamam mı? Bunlar zaten direkt e, bayağı bir şey alıyor. Fakat korkarım e, bir kısmı da içerideymiş.
Olsun, çoğunluğunu biz aldık.
Neyse aynen. E, okçulara bırak işte. Ha, oralarda altına bırak. İyi. Evet. Yok bayağı bir iş- içeride şey bayağısı bir dışarıdaymış ya. Ben yanılmışım. Şey şimdi şöyle normalde e, bu tür depoların kafamda bir yok olma süresi var. Çünkü hani defanslara e, saldırıyorlar ya, okçular düşük olunca kafa birden şeye gitti.
Hı hı.
Acaba hani şey mi? Bir de bak Klan Kalesi'nin içinde de biraz var. Üstünden aşağı doğru altın dökülmüş görüyorsan.
Bunları alabiliyor muyuz? Klan Kalesi'nin içindekiler.
Ee, Klan Kalesi'nin içindekilerin hepsini alamıyorsun birincisi. Çok düşük bir yüzdesini alıyorsun.
Ben bir de şunu öğrendim.
Aha.
Galiba toplam ganimetin üçte biri savaşlarda çıkıyor. Ta, ortalama üçte biri kadarı.
Aynen öyle. Ya o, o bile olmayabiliyor bazen, öyle söyleyeyim.
Böyle yenilgiye can kurban arkadaşlar.
Bak mesela şöyle söyleyeyim.
elli bin.
on bine on milyona on milyon depon olsun. Tamam eve dön de bu arada. on milyon on milyon depon olsun. Maksimum gözüken bin, bir milyon falan oluyor şeylerde.
Yani.
Yani onda birine kadar düşebiliyor. Bir de karşındaki kişinin köy binasının seviyesiyle alakalı.
Hmm.
Yeni asker bas abi.
Hemen basalım.
Karşındaki kişinin köy binasıyla alakalı. Öyle söyleyeyim. Yani bayağı bir değişebiliyor onun yüzdesi. Bayağı da geniş bir şeyleri var. Şimdi ee, bayağı bir iksirimiz oldu. Öncelikle iksir harcamamız ve biraz asker kapasitemizi arttırmamız lazım.
Evet.
Bunun için öncelikle ordu kampına bak abi.
İksir harcamak için ne yapmak lazım?
Ordu kampının geliştirmesine bak. yüz bin mesela. Bas ona bir.
Basayım mı?
Tamam, sekiz saat bas, onu halledelim abi.
Süper.
Şimdi e, biraz daha altın biriktirip altınlı bir şeyler yapmamızda büyük fayda görüyorum.
<clears throat>
Tamam mı?
Tamam.
E, şimdi devam edelim. Yeni bir saldırıya gitmeden önce bitirelim şeyi önce. Asker basımını. Hemen şuraya şuraya tıkla istersen.
Tamam.
E, hemen şuraya gel. Onu bitiremiyorsun. Tamam. Bu, bu şey yapabilirsin. İstersen ya tamam öyle bitir. Ee, bir de diğer taraftan biraz goblin bas. Bitti bitti. Daha fazla basamazsın zaten. Hemen hepsini tamamladın.
Hı.
Hepsi hepsini okçu bas buradan.
Buradan okçumuzu basalım, tamam mı? Sonra sola gidip oradan Goblin'le barbar karışık bir şey basalım. Tamam. on tane bas mesela Goblin. Biraz da barbar bas. Bundan sonraki saldırımızı ona göre yapalım. Tamam. Şimdi yeni bir saldırı yapabiliriz diye düşünüyorum ben.
Tamam. Şimdi saldıralım.
Ee, bir de sonra şeye bakacağız. Klan kurma muhabbetine. Çünkü bir klan kurmak için belirli bir para vermen gerekiyor altın. Devam et abi, ben sana dur diyene kadar. Ee, sonra da oyuncu kanalındaki arkadaşları oraya davet edeceğiz. Ee, sizleri de gelmeniz için bekleyeceğiz. Cem'e bu konuda yardımcı olursunuz muhtemelen. Hani asker atım, alım, işte taktikler vesaireler, sizlerin görüşleriniz neyse, e, görüşleriniz neyse sizin onunla da paylaşın.
<laughs> Bana yardım edin.
Bu arada e, duyurusunu da yapayım.
Göstersene.
E, yeni bölümler için e, abone olmayı da unutmayın. E, bu aralar en fazla istenen zaten genelde Clash of Clans bölümleri oluyor.
Bunu da geçelim. Evet, Clash of Clans'ı çok seviyor arkadaşlar.
Minecraft, e, G T A için bayağı bir istek oluyor.
Minecraft.
Onları da duyuyoruz sizlerden.
G T A'da küçük bir problem yaşadık. Onu da buradan açıklayalım. Küçük bir e, donanımsal bir problem yaşadığımız için G T A oyunumuz kaldığı yerden silindi. Bunu geçelim.
Devam abi.
Bunun duvarları çok sevmedim.
Ee, yeni, yeni şey geliyor. Layers of Fear geliyor bu arada. Bu ara onu da göreceksiniz. O da çok istenenlerden bir tanesiydi. Ee, şeyi kuracağız mı Minecraft'ta? Kendi yeni dünyamızı.
Ee, kurarız. Yeni dünyayı sıfırdan kurarız.
Farklı bir adaya gidip.
Zaten bir adada yaşıyormuşuz. En son öyle oldu ya.
Aynen. Ufak ufak bir yerde yaşıyormuşuz. Geç geç, bunları bekleme. Ufak bir yerde yaşıyormuşuz. Bakacağız nasıl bir yer e, lazım, nereye gidelim vesaire diye. Orada da sizlerin önerilerinizi açığız. Şimdi ya ne kadar kötü köy tasarımları var ya burada. Ben de kemiksizde oynuyorum zaten. Alışkınım böyle şeylere. iki üç yüz, bin sekiz yüz geçiniz bunu da. Başka başka başka.
Zaten o kadar para harcadık biz ararken yani.
Aynen, zaten bu seviyelerin en kötü özelliklerinden birisi de o zaten. Oyunu tekrar yükledi.
<laughs> Oyunumuz patladı şu anda.
Oluyor bazen öyle, biliyor musun?
Bu arada sakallarım hakkında da yorumları bu e, tıraş olduktan sonraki ilk videom yorumları aşağıya bekliyorum.
Ateş ediyor adamın.
Şöyle göstereyim.
Öyle deme, otuz Ağustos kutlamamız da var. O videomuzda da Cem yine Bay, geçmiş bayramınız kutlu olsun bu arada dostlar.
Evet, otuz Ağustos'ta da böyleydim. Doğru. Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Evet, ileride hiç bekleme abi böyle şeyler.
altmış bir tane şeyimiz varmış ya. Çok ya.
Devam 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 devam. Daha o barbar çokmuş, niye barbar?
Barbar çok oldu.
Neyse farming yaparız ya. Bas bas devam, hiç bekleme. Abi direkt şu sol üstte bak. Ganimete geç. Köyün tasarımı ganimetin nasıl olduğundan sonra hiç önemi yok yani, öyle söyleyeyim sana. Geçelim. altı bin beş yüz. Şöyle bir yirmi otuz binden aşağı şey diyelim abi, fit diyelim, öyle söyleyeyim sana. yirmi otuz binden yukarıya.
Vallahi ben üçe beşe saldırıyorum.
Ha, saldırma ama o zaman çok vakit kaybedersin. Bak mesela şimdi <clears throat> örnek vereyim. on bin olsun. Geç geç geç. Geç abi ya, geç.
İyi be, fena değil ya.
Hiç hiç.
Niye ya? yirmi bin diyor işte.
Ölücülük be abi, boş ver. Hiç gereği yok yani.
Adam bana ölücü dedi. Kaysana şöyle birazcık ya, baksana.
Gel. Yamacıma yamacıma.
<laughs>
Ben gidince Cem'i dışarı itiyormuşum. Ben oynuyormuşum sonra.
on sekiz binlik adama ölücü dedi ya.
Az abi geç. Ben normal köyümde şeyden altı yüz bin altı yüz binden aşağı saldırmıyorum. Geç geç, hiç bakma geç.
Allah Allah ya.
Hiç hiç geç.
otuza on sekiz bin.
Yok abi yani az bunlar hakikaten ya.
Ne arıyorsun oğlum?
Bak ben sana diyorum otuz otuzdan aşağı yok.
Hiç denk gelmeyecekse, gelmezse ben sana o zaman sorayım.
Niye az evvel mis gibi aldık ama?
Tamam, kırk yılda bir olur öyle.
kırk yılda bir değil.
Bana da geldi işte, gösterdik arkadaşlara. yüz elli K yüz elli K adamın depolarını patlattık.
İşte öyle öylelerine saldıracaksın abi. Geçiniz.
Böyle yenilgiye can kurban.
<laughs> Çünkü bak şöyle düşün. Şimdi mesela buradan saldırıyorsun, on bin on bin alıyorsun değil mi?
Hı hı.
E on bin on bin alacağını on beş kat arayıp yüz elli yüz elli al daha kârlı.
E ya denk getiremezsen?
Gelir gelir.
Al yirmi sekize yirmi.
Tamam, buna şimdi saldırılabilir. Adam bir, bak birinci kısım adamın defansı yok. O yüzden bence bütün barbarlarını şuraya bırak. Bu adamın defansı bir gitsin.
Şöyle.
Aynen.
Aynen. Şu mu?
Tamam mı? Evet oraya.
Defansı. Ha.
Başka defans yok. Bütün hepsini oraya bırak abi, tamam mı? E, hepsini aynı yere de bırakabilirsin. Çünkü şöyle bir durum var. Adamın defansı alan etkisi yapan bir şey değil.
Aynen. Teke tek saldıran bir şey.
Dolayısıyla, aynen. Dolayısıyla hiçbir önemi yok abi. Onları dışarı koy sağa sola.
Buradan küçük küçük götürsün.
İnşallah ka- klan kalesinin içinden bir şey çıkmaz inşallah. Ha çıkmadı, tamam. Sağda bir tane başka bir yere daha bırak. Tamam mı? Evet, seçemedin. Hala okçuda kaldı. Ya şimdi bütün köyü zaten A'dan Z'ye kadar almış oluyorsun.
Evet. yüzde yüzle aldık.
Kötü mü oldu şimdi? Sen söyle yani. Şimdi klanını kuralım ya yavaştan bundan sonra.
Yani. Tamam, kuralım.
Önce bir hepsini alalım bakalım. Bak zaten köy binasını falan nasıl büyük bir hızla alıyor. Ha, bir tane de bomba.
Bayağı adamın hiç savunması yokmuş yalnız.
Yok abi niye yapmış bilmiyorum.
Ne attı? Bomba mı attı buraya?
Ya bir tane bomba koymuş.
Bak.
Şey bomba. Ee,
Ne kadar kötü bir tasarım. Niye böyle böyle yapmış bu?
işte peyzaj çalışmış kendi aklınca. Ha bir de ağacını niye koruyorsun değil mi yani?
<laughs> Ağacı almış hakikaten ha.
Aynen ağaç çiçeği falan korumuş. Adam şey yani.
Seviyor.
Duygusal.
Seviyor evet.
<laughs> Aynen.
Köyünü, köyünü seviyor.
Neyse biz yirmi yedi kupa aldık buradan, tamam mı? Mis gibi yirmi sekize yirmi bir. Eyvallah de geçelim. Şimdi e, önce abi bunu da al.
Vay. Evet. Bu kırk bin de buraya koyduk.
Bunu da al, tamam mı? Al onu al.
Alayım mı?
Al ya git.
Top.
Şimdi klan kaleni bir aç abi. Klana bas. Şuraya. Sonra klan oluştur de. Şimdi klanına bir isim ver abi.
Oyuncu.
Oyuncu. Süper.
O dur, büyük harf olsun.
Tamam mı? Okey.
Olmadı.
Olmadı. Galiba olmuyor ya. Oluyor, oluyor mu?
Oyuncu oluyor.
Oluyormuş.
Oluyor.
Tamam. Açıklamaya...
Rozetimi değiştirmek istiyorum ben.
Tamam.
Hemen.
Daha yeni seviye olduğu için pek fazla rozet imkanı yok.
Tamam, kırmızı beyaz olsun.
Tamam.
Böyle güzel.
Kaydet de. Yok. Şey yap şuraya. Kaydet de abi.
Bu güzel.
Tamam. Herkes katılabilir. Herkes katılabilir olsun şimdilik. Daha sonradan düzenlerse.
Tamam. Savaş sıklığı.
Her zaman. E onu önemli bir şey değil o. Tamam. kırk bin altın verip kur.
Tamam, bir şey değilmiş ya.
Kur. Hayırlı uğurlu olsun abi. Şimdi klana bas. Tamam. Klan kodumuzu veriyoruz arkadaşlar. Diyez diyez G R Q Q Q dokuz yüz yirmi. Cem'in klanıdır. İsteyen herkes katılabilir. Daha sonra Cem işte yardımcın.
Bunu buraya aşağıya da şuraya yazalım şöyle.
Aynen.
Diyez Diyez G R Q Q Q dokuz yüz yirmi.
dokuz yüz yirmi. Daha sonra sen istediğini yardımcı lider yaparsın. İstediğini ne bileyim işte büyük atarsın falan ama lider sen kal. Tamam mı?
elli kişilik mi benim klanım?
elli kişilik. Süper.
elli kişi. İlk elli kişiyi klanıma alıyorum <laughs> arkadaşlar, başlandı.
Şimdi şuraya kapat abi.
Tamam, kapatalım.
Yeni bir saldırıya gidelim.
Gidelim.
Ee, bu arada biz çıksana bir şeye bakacağım. Askerimiz tam mı? Olmayabilir. Evet.
Yani.
Şuradan biraz asker getir abi istersen. Tamam. Tamam. Daha fazla okçu. Onu bitir. Şuradan tam okçuları tamamla abi. Tamam mı? Daha sonra da bir geri git. Oradan da biraz aynen goblin, biraz barbar. Basalım. Sonra bir şeye daha bakacağım. Altına ne basabiliriz diye bakacağım. Bir çık oradan. Şimdi mesela senin şeyin yok abi. İksire biraz daha ihtiyacın var. İksir deposunun büyüğü ne kadar? elli bin. Biz bir saldırı daha yapalım. Sonra gidelim e, bir tane daha iksir deposu basalım. Yok şimdi de bir saldırı yapalım sonra.
Basmayalım mı? Niye?
Saldırı yapalım. Arkadaşlar sonuçta izlemek istiyor.
Hareket olsun.
Ha, hareket olsun. Aksiyon olsun. Tamam, devam edelim.
Şöyle iki yüz binlik biri.
Geçiniz. Geçiniz.
Geç.
Bak havanlar mavanlar falan ateş ediyor. Senin de yavaştan havanları geliştirmen lazım. Geçiniz.
Benim iksir depom çok küçük.
İşte onu diyorum, onu genişleteceğiz. Bir tane daha diğerini de basarız zamanı gelince. Buna saldırılabilir ama şimdi havan tehlikesi büyük burada.
Evet, çok ortada.
Aynen geçiniz.
Duvarları falan filan sıkıntılı biraz.
Duvarları sıkıntılı değil de işte.
Ha, laboratuvar basmam lazım benim galiba.
Laboratuvarın yok mu senin şu an?
Yok, basmadım henüz galiba.
Ee, peki şey geldi mi ilerle? Ha, şu an var ama basmadın öyle mi?
Evet.
Ha, onu basalım olmadı şimdi. Laboratuvarda çünkü mühim yani.
Ne işe yarıyor? Laboratuvar ne işe yarıyor?
Abi askerlerini geliştirmeni sağlıyor.
Nasıl yani?
Ya mesela askerin barbar. Barbarı ikinci seviyeye geliştiriyorsun. O zaman daha fazla aynen canı yükseliyor.
Ha, ha, seviye arttırıyor. Ha.
Vurma kuvveti artıyor. <clears throat> Biraz daha
Ben onları şeyi e, savaşçı kampı mıydı bunun adı?
ordu kampı. Kışlayı mı diyorsun?
Ordu kampı kışlayı.
Ha yok. Kışlayı geliştirince yeni askerler geliyor.
Ha,
Diğerinde askerlerin seviyesini arttırıyorsun öyle söyleyeyim.
anladım.
Ee, ve aslında çok da önemli bir şey öyle söyleyeyim yani. Hani bayağı bir etkisi oluyor yani.
Laboratuvar tamam.
Aha. Geçiniz.
Ya adamlar bana mesela sadece devle saldırıyorlar. Devle darma duman ediyorlar beni.
Ama devin de seviyesinden seviyesine fark var. Yani öyle söyleyeyim.
Kupa ne işe yarıyor bu oyunda? Kupalar ne işe yarıyor?
Abi kupa seni lige taşıyor. Senin seviyendeki, senin kadar iyi savaşan adamları bir araya getiriyor öyle söyleyeyim.
Ha, o zaman benim kazanacağım savaştaki kazanma ganimetimi de arttırıyor bir yönden.
Ee, bonus olarak evet ama e, şey olarak direkt bağlantılı olmamakla birlikte evet kazanacağın ganimeti de artırıyor. Çünkü aynen öyle yüksek seviyedeki adamlar daha fazla para biriktirebiliyor.
Ya çünkü düşük seviyelerde daha az ganimet biriktiriyor insanlar.
Daha fazla Hadi dalalım ya.
Dalalım mı buna? Çok bekledik. Dalalım buna ya.
Aynen. E, bence ama bak şeyden şuradan gir abi.
Bak şurası açık. <clears throat> Şuradan.
Şu alttan gir çünkü aynen havan oraya yetişemez. Tam şu çapraza bırak şuraya sola.
Şuraya.
Aynen oraya bırak. Tamam mı? Şuradan bir de bir de şuradan at. İki noktadan ayrı yerden girmeye çalışsınlar, tamam mı? Daha sonra arkaya aynen kıç kısma biraz öyle geniş bir şekilde bırak abi. Tamam. Sonra e, şimdi havan bunların ilk gelen grubu indirmeye çalışacak.
Buradan koyayım mı?
Nitekim bayağı da koyacak. Ama onlar şimdi dağıldı. Şimdi e, gönder barbarları abi. Zaten şey e, goblinleri. Çünkü onlar zaten virüs gibi yayılacak içeriye, öyle söyleyeyim. Şimdi havan, havan şu an dağınık çalışıyor, tamam mı?
Aynen. Her şeyi alıyor onlar.
Oradaki klan kalesinin biraz şeyi kötü.
Evet. Bizi yedi.
Durumu kötü ama genel olarak baktığında okçular içeriye biraz geniş de olsa girmeyi başardı. Hop kötü gitti ya, gördün mü? Çok sağlam gitti yani.
Evet. Patlattı bizi.
Neyse kısmet değilmiş diyelim ama şu an elimizde yüz elli bin yüz iki bin civarı bir ganimet var. Onu muhakkak güzel bir şekilde kullanırız. Evet. Devam edelim abi. Şimdi bir tane bina basalım. Boş ver boş ver, bir şey olmaz. Onlar hep oluyor. Ben neler neler kaybettim. Şimdi o zaman e, bir laboratuvara bak. Laboratuvar kaç bası gerekiyor abi? Geç sağa. Yok burada değil.
Burada değil ya.
Ya şey savunmada değil. E, orduda. yirmi beş bin. İyi basalım abi yirmi beş bin. Ne yapalım? Orada bir tane duvar bırakmışsın. Ondan şey yapamıyorsun. Tamam onu bas.
Tamam, daha sonra taşırız onu.
Aynen. Şimdi onu al oraya taşı. Tamam. Şimdi laboratuvarı oraya geri al. Şimdi süper. Tamam mıdır?
Tamamdır.
Tamam. Genel olarak bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Epey bir şey geliştirdik. Ee, yine inşaatçılarımız da artınca yeni şeyler basarız muhakkak. Ama mesela hava savunmasında sen bas bu sürede. Bundan sonraki bölüme vesaire.
Tamam. O ara hazırlayayım ben onu.
O da bizim için ek bir şeyler olur. Buradan yine sen askerlerini fulle. Ee, zaten arkadaşlar da yavaştan klana katılır. elli bölü elli yapacaklardır eminim. Evet, genel olarak bölümle ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Cem bayağı hızlı ilerliyor. Ee, güzel de ilerliyor. Teknik ilerliyor. Şu anki tasarım falan mesela ben yapmadım. Herhangi bir şey söylemedim ama Cem e, iyi yapmış. Onu da söyleyeyim. Çünkü bak kademeli ve tam ortaya da havanı oturtmuşsun.
Fena değilim.
Belki tek sıkıntı.
Her yeri de alıyor aslında yani.
Aynen. Oradaki tek sıkıntı belki köy binasının dışarıda olması ama çok da fazla kupayı önemsemediği için de gayet de güzel gitmiş.
Yani kupa çok önemli değil benim için.
Genel olarak bölümle ilgili söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın kanala yeni bölümler için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.